Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Sakarya, Çanakkale, Balıkesir ve Bilecik sabah saatlerinde sisli. İstanbul yirmi, Bursa yirmi üç, Kocaeli ve Sakarya yirmi iki, Balıkesir yirmi altı, Tekirdağ ve Yalova on sekiz, Çanakkale ve Kırklareli yirmi altı, Edirne yirmi dokuz, Bilecik yirmi bir derece. Ege bölgesi parçalı az bulutlu. İzmir ve Manisa yirmi yedi, Aydın yirmi sekiz, Denizli yirmi dört, Muğla yirmi üç, Afyonkarahisar on dokuz, Kütahya yirmi, Uşak yirmi bir derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu. Antalya ve Kahramanmaraş yirmi üç, Adana ve Hatay yirmi altı, Mersin yirmi dört, Osmaniye yirmi altı, Isparta yirmi, Burdur yirmi bir derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Kayseri, Sivas, Yozgat, Niğde ve Nevşehir gök gürültülü sağanak yağışlı. Ankara ve Konya yirmi, Kayseri ve Sivas on dokuz, Eskişehir yirmi iki, Yozgat ve Nevşehir on yedi, Aksaray ve Kırıkkale yirmi, Niğde on sekiz, Karaman ve Kırşehir on dokuz, Çankırı yirmi iki derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu, Zonguldak, Sinop ve Bartın sabah saatlerinde sisli, Gümüşhane, Bayburt ve Artvin gök gürültülü sağanak yağışlı. Samsun on altı, Trabzon ve Zonguldak on dört, Ordu on üç, Tokat yirmi iki, Çorum ve Kastamonu yirmi, Giresun on dört, Düzce yirmi bir, Rize on altı, Amasya ve Karabük yirmi iki, Bolu ve Bartın on sekiz, Sinop on altı, Gümüşhane yirmi iki, Artvin yirmi üç, Bayburt yirmi derece. Doğu Anadolu bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı, Hakkari kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı, Elazığ parçalı bulutlu. Erzurum on dokuz, Van on dört, Malatya, Elazığ ve Ağrı yirmi iki, Muş yirmi bir, Bitlis ve Kars on dokuz, Bingöl yirmi beş, Hakkari yirmi, Erzincan ve Iğdır yirmi iki, Ardahan on sekiz, Tunceli yirmi dört derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, Batman, Siirt ve Şırnak gök gürültülü sağanak yağışlı. Gaziantep ve Mardin yirmi dört, Şanlıurfa yirmi altı, Diyarbakır yirmi sekiz, Adıyaman yirmi beş, Batman ve Kilis yirmi yedi, Şırnak yirmi dört, Siirt yirmi altı derece. Bazı dış merkezlerde günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Tokyo yirmi yedi, Pekin yirmi dört, Moskova on yedi, Bakü on dokuz, Paris on altı, Saraybosna yirmi beş, Lefkoşa yirmi dört derece.
Her mevsimin kliması Gri Klima'nın katkılarıyla.
Ve saatlerimiz sekizi gösteriyor. T R T Haber'e, T R T Radyo Haber'e tekrar hoş geldiniz sayın seyirciler. Biz Günaydın hafta sonunda yine gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Sayın seyirciler, on sekiz gündür yoğun bakımda olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'den acı haber geldi.